Gördüğünüz gibi şurada Hungry Shark oynayacağız arkadaşlar. Ee, bir arkadaşım istemişti. Adı Rüzgar. Ee, kanalın ismi Rüzgar Yılmaz. Oradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar gerçekten oyun güzel bir oyun yani. Fena değil. Yani süper bir şey. Ee, şimdi siz buradan son, buradan direkt sonraki tıklarsanız oyuna giriyor. Ama şu mavi şeye ya ama arkadaşlar şu mavi şeye tıklarsanız şöyle oluyor. Bakın mavi şeye tıkladım mesela şu an. Bak görüyorsunuz burada megalodon var. Böyle köpek balıklarını alıyorsunuz. Siz oyunu yeni yükleyecekseniz buradan başlıyorsunuz. Ondan sonra bu cam göz köpek balığı. Ondan sonra çekiç başlı. Ondan sonra kaplan köpek balığı. Ondan sonra büyük beyaza geliyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben büyük beyazdayım. yirmi bin iki yüz kırk altı liram var arkadaşlar. Burası da dükkan. Burada şeylere bakabiliyorsunuz yani burada ne alacaksınız görebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi kendi aldıklarınız aldıklarınızı görmek için tam da şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz burayı? Tam da oraya tıklıyorsunuz. Bak tıkladım şu an. Direkt geldi geldi. Bak şurada iki tane. Hemen bak kuşandım ikisini de. Bunlarla seçiyorum mesela. Ondan sonra geri geri gidiyorsunuz. Şu an daha fazla bir şey harcamayacağım arkadaşlar. Çünkü büyük, pardon büyük beyaz değil. E, Megalodon'u almak istiyorum. Rüzgar şimdi sana, Rüzgar bu videoyu izliyorsundur. E, şimdi sana e, oyunun oyunun özelliklerini anlatacağım. İşte küçük balık, böyle balıkları yiyorsun. Arkadaşlar Rüzgar bak şu yeşil şey var ya, o senin canını gösteriyor. Sen ne kadar sen ne kadar yeme sen hiç yemek hiç balık yemezsen, yani şuradaki balıkları, köpek balığı hiç şurada, şuradaki balıkları hiç yemezsen canın azalıyor, ölüyorsun. Şu kırmızı şeyde, kırmızı şey senin yüzme şeyin. Orada bak bu git, gidiyorum ya buradan. Onun öbür tarafına tıklayınca hızlanıyorsun. Bak bitti o kırmızı şey şimdi. O bitince yavaşlıyorsun tekrardan. E, ama şey şimdi Rüzgar, böyle ne diyeyim sana, bir dakika ya şimdi nasıl anlatacağımı. Bak bunlar sana saldırıyor, sakın bunlara gitme. Tabii sen oyuna başka bir yerden başlayacaksın. Ee, böyle kendi yiyebileceğin köpek balıklarına git mesela. Cam göz oyunda diğer köpek balığı olarak yok. Büyük köp- kendinden büyük köpek balıklarına gitme. Kendi boyutunda ya da kendi yiyebileceğin köpek balıklarına doğru git yani. Yoksa onlar seni yiyor yani. Zaten bak altta bir tane yazı çıktı ya. O renkte bir tane yazı çıkacak. Ee, daha büyük köpek balığı lazım diye. Onu gördün mü topuk kaçıyorsun, tamam mı? Yüzgeç kaç.
Öyle yapacaksın. Buradaki balıkları ye. Sakın bak şu şu bombaları görüyor musun? Bir dakika. Şu bombaları görüyor musun? Sakın onlara değme. Sakın onlara değme. Bak değdim ne oldu gördün mü? Öyle yapma. Burada da dev bomba var zaten. O senin şu anlarda karşına çıkmaz. Oyunu biraz fazla oynaman gerekecek. Çünkü yeni köpek balıklarına gitmen gerek. Bunlara şu anlık sataşma. Yani ilk köpek balığındaysan sataşma. İlk birinci köpek balığı ve ikinci köpek balığındaysan sataşma. Üçüncüye geçtin mi sataşabilirsin. Bu da su akıntısı zaten. Rüzgar şimdi sana portal göstereceğim bir tane. Senin ilk doğduğun ya ilk ilk düştüğün yerde de bir tane portal var. Orası mavi şeylerle döndüğünde portal açılmış demek oluyor. Sen oradan gireceksin. Bak gene şeyler. Ben bunları yiyebiliyorum. Bu köpek balığını alınca bunları yiyebiliyorum. Ama almadıysan bak görüyor musun? Bak, senin de etrafında şöyle bir tane portal olacak. Ee, bak ortasındaki şeyi görüyor musun? O dönme şeyi bak. O dönen şey. O oldu mu içine girebiliyorsun portalın. Bak mesela ben girdim ama bu başka portal. Senin ilk gireceğin portal buzul çağı yani. Buzul devrindeki çağ. Yani Titanic falan bil- bilmezsen anlatırım balkonda. Bak bunlara da yaklaşma. Böyle küçük olanlara yaklaşma. Girdik oraya. Ben şunları yiyeceğim şimdi. Bunlar iyi para kazandırıyor. Bu da daha büyük olanı. Bu da kılıç balığı diyor. Bir de Rüzgar ilk köpek balığıyla büyüklere dalma. Yani büyüyünce daha çok daha portala girdiğin anda ölürsen normal hayata gidiyorsun. Ölmezsen de bir süre var. Süre bitince normal içine şey yapıyorsun. İçin normal şeye geliyorsun. Bak burada da insanlar var. Böyle bunları alıyorsun böyle. Kıyılar, bak kıyılarda da şeyler olacak. Bak görüyor musun? Bunları tabii daha yiyemezsin. Birazcık fazla köpek balığı alman gerekecek. Böyle kafası çekiç gibi olanı aldığında yiyebilirsin. Bak tipsizi görüyor musun? Yiyeceğim şimdi onu. Gitti ya.
Şunları da yiyelim. yirmi bir bin olduk bak görüyorsun. Elmasımız yok maalesef ya kullandım. Bak kalkan zaten sana çıkmayacak. Ama portala girersen çıkar. Yani Yani üç saniye, üç, beş, dört, üç, iki, bir gideceğiz şimdi bak. Gittik bak. Olay bitti. Tabi bunlara benzer şeyler var da bunlar işe yaramıyor artık. Ya yürü git. Allah. Bak Rüzgar sen ulan Megalodon muydu la o? Hakikaten Megalodon. Kaç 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 topuk topuk la. Oğlum bir kere de çıkmayı verin ya. Vallahi artistin önde gideni var ya bu fokçuklar. Şunu aldım okey. Megalodon gel buraya tatlış. Oh minnoş minnoş minnoşum. Rüzgar bak böyle her şey altına döndüğünde bir de şarkı çıktığında altına hücum oluyor. Her şey altın oluyor. Senin yiyemeyeceğin köpek balıkları bile altına dönüyor ve sen onları yiyebiliyorsun. Bu da öyle bir şey. Oyunun ismi Hungry Shark. Gerçekten güzel. Pardon yanlış yer. Burada bir tane su altı akıntısı olması gerek. Bakalım. Mızrak atıyor. Zıpkın atıyor pardon. Değil mi la sizce? Atam iyi. Mızraklandı diyor bak. Ben açlıktan ölüyorum ki balık yiyeceğim. Bak böyle olunca da çok daha fazla balık yemen gerekecek. Mesela bak şunları ye. Heh, elmas kazandım. Şunu da patlatayım bari. Bir de Rüzgar böyleyken sana şey olmuyor böyle. Bu büyük bir tane bombaya çarptığında zarar görmüyorsun. Ama şu an şarkı yok ve daha hiçbir şey altın değil neredeyse. O zaman işte şey olacak. Mesela altın olacaksın ama balık yemen.
Köşeden git abi, köşeden. Bak şimdi senin ilk doğacağın yere gidiyoruz. Aynen bak. Ama sen de böyle büyük ile aynı olacak. Bak gördün mü? E, buzul çağına gideceksin Rüzgar. Bekle, gittim bak. Bak hemen buzul buzul şeyine geldin, gördün mü? Tabii ben bunları kırabiliyorum ama sen kıramayacaksın çünkü daha şeyin az olduğu için. Bak bu da kaplan, bunu yiyince güzel oluyor. Bak mesela bu olunca hemen aşağı iniyorum ben. Aşağıdan büyük bir tane köpek balığı var. Mesela bak orada yedim, bak onu gördün mü? Altına hücum olunca onları onu gidip yiyebiliyorsun ama bulmak biraz zaman harcıyor. Arkadaşlar ben de şimdi bu videoyu arkadaşıma, kankama anlatıyorum. Ee, o yüzden yani siz, sizle de ilgili bir tane video çekeceğim, yani size de anlatacağım. Evet, görüyorsunuz yine kaptanı yedik çünkü. Görüyorsunuz, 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 görüyorsunuz. Merak ediyorsunuz. Sürü, sürü, sürü. Yedik onu da. Tamam, yirmi üç bin olduk herhalde. Aa, onu, ben onu yiyebiliyorum Rüzgar altın hücum olmadan da. Çünkü köpek balığımız bir nevi aynı. Şunun ikisinde. Ay dokuz yüz doksan sekiz kaldı ya. iki puan daha hadi. Heh, oldu artık. Hadi yirmi üç bin hayırlı olsun. Hepsini hepsini hepsini. Oh, wow, wow, wow. Git. İyi oynuyorum yani. Arkadaşlar oyunu size de tavsiye ederim. Köpek balıklarına ilginiz varsa mesela benim var. Yani köpek balıklarına ilgisi olmayanlar yani eğlence için yükleyebilir. Zaman güzel zaman güzel vakit geçirmek için yani yükleyebilirsiniz. Bu arada izleyenler arkadaşlar bir like'ınızı da alırım ha. Görüyor, buraya da çapa atmış kocaman. Rüzgar bak sen bu kadar derinlere gitme yoksa. Oo gördün mü kocaman şey. Sen bu kadar derinlere gitme. Çünkü bir de sınır var yani. Çok derinlere inince şu altına alt sarı şeyde yani bir dakika.
Yani şurada bak Mobizen şeyine bak. Şurada böyle bir tane mavi bir şey olacak. Onu gördüğün anda tabii sen bu gemilere böyle yapamayacaksın. Çünkü köpek balığı senin biraz alçak olduğu için. Yani düşük seviye olduğu için ilk başladığında öyle olabilecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle yani güzel. Burada kaldık. Son yirmi beş saniyemiz kaldı. Hiç penguen yemeyeceğim. Normal yere gideceğim. Aa, bakın ne yedik. Selam. Aha. Gel bakalım tekne. Bitti ya iki dakikada. yirmi dört bin olduk. Çok iyiyim. Evet geldik. Bak Rüzgar sen buradan bak. Böyle düşeceksin buradan. Ondan sonra tabii burada bomba olmayacak. Burada bomba olmayacak. Bak Rüzgar. Tamam Melis. Kardeşim burada da arkadaşlar. Bak arka, bak Rüzgar şimdi buradasın ya. Aşağı in. Buraya gel. Burada bir tane hazine saldık. Sana her gün ödül verecek. Arkadaşlar size de anlatıyorum. Sonuçta oynamayanlar yani yükleyecekler falan. Yani her gün gel ama iki günde iki kere üç kere falan gelemiyorsunuz arkadaşlar. Günde bir yani bak burada da küçük balıklar olacak böyle. Şuna sataşmayalım. Ben gidiyorum çünkü benim yiyebileceğim türden yani oradan yenebiliyor. Oyunu kısaca anlattım arkadaşlar. Bunlar size bıçakla dalıyor. Ama biz de onları yiyoruz. Tamam, okey okey okey. Are you okay? Ne yapıyorsun? Evet evet. Bir dakika arkadaşlar, Mobizen'den fotoğraf çekeyim. Oldu mu? Tamam da açlıktan ölüyoruz artık. Açlığımızı çektik vallahi. Ya bir git Allah aşkına.
Sen görüyor musun? Bak sen buna saldıramıyorsun. Bu elektrikli daha yeni geldi. Tav. Sen bunları yiyemeyebilirsin. Çünkü daha şey var şimdi. Bak burada insanlar var. Tabi bombalar da var. Şimdi giremiyorsun. Burada denize giriyorsun zaten. Mesela insanlar kaçıyor bak. Gel, gelin insanlar. He bak mega bomba. Tabi sende olmayacak bu. Sende olmayacak. Çünkü sen oyuna daha yeni başladığın için yavaş yavaş tanıtacak sana. Neden onu patlattığımı bilmiyorum ama patlatmak istedim. Rüzgar bak şimdi sonra bir dakika. Şunları çok çarpmayalım. Bak bu ileriki köpek balıklarında bu gelecek sana. Sen de buradan zıplayıp yıldızları alacaksın. Tabii köpek balıkları da olacak. Köpek balıkları da olacak tabii. yirmi altı bin olduk ya. Hayırlı olsun vallahi. Çok hızlı gidiyoruz. İnşallah kasmıyordur görüntüde arkadaşlar. Çünkü burada yok gördüğüm kadarıyla. Görüntü kasmıyordur umarım. Burada da topla böyle kafanın üstünde tuttuğunda havalı oluyor. Yani bir iki tane para kazanıyorsun en azından. üç beş kuruş için top sektiriyoruz. Bak mesela. Bak gördün mü? Bir para, bir para. Kadının kafasına düşecek. Abla topumuzu verir misin ablacığım? Abla bir top abla. Ana ablayı yedik. Açlıktan ölüyoruz. Açık denize gidelim. Ama sen tam buralara gelmesen iyi olur. Çünkü yok. Bir de burada yüksek güçlü köpek balıkları var. Ha bak sen de bu. Ama sen de daha olmadı. Heh çıktı. Sen de buraya bak. Böyle hem giderek böyle de atlayabilirsin. Uçarak da atlayabilirsin. Sen de bunları Ya bir yandan da sen dayanamayız ama. Ha. Uuu, bak Rüzgar bu da bu da benim yiyemeyeceğim balık en fazla bunda yiyebiliyorsun. Yeni yüksek skor. Evet çok güzel ya. Çok güzel gerçekten de.
Evet, seviye seviye olmuş. Megalodon'a az kaldı arkadaşlar. Megalodon'un yiyeceği şeyler bu. Megalodon'un yiyeceği şeyler görüyorsunuz. Büyük beyaz köpek balığının yiyebileceği şeyler bunlar. Evet. Yiyebileceği şeyler bunlar. Köp- kaplan köpek balığı bunları ve bunları yiyebilir arkadaşlar. Evet, çekiç çekiç başlı köpek balığı bunları yiyebilir. Yani şunları. Kendi türünü ve şu balıkları yiyebilir. Ve de diğer köpek balıklarını. Ama ondan güçlü köpek balıklarını yiyemez. Cam göz köpek balığı arkadaşlar bunları yiyebilir. Fener balığı ve vatozları yiyebilir arkadaşlar. Rüzgar. Resif köpek balığı ilk köpek balığımız. Daha küçük veya az tehlikeli avları yer. Kendi türünü küçük balıkları yer. Başka bir şey yiyemez. Maksimum iniş derinliği üç metredir. Maksimum büyüklük dört metre. Maksimum sağlık yüzde yetmiş beş, yetmiş beş yazıyor ama tabi bunların sağlığı insan sağlığı gibi olduğunu bitiyor. Evet. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra. Bu da en iyisi yani. Evet Rüzgar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Oyunu tanıttım arkadaşlar. Şöyle görünümü de şöyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Rüzgar, yorumlara yaza, yazabiliyorsan anlayıp anlamadığını ya da deneyim kazanıp kazanmadığını yazabilirsin. Arkadaşlar sizin de bilip bilmediğiniz videolar varsa yorumları yazıp söyleyebilirsiniz. Bu arada şu oyunu da yeni yükledim. Onu da, onu da videosunu yükleyeceğim. Fish Dome. Böyle bir video oyun. Arkadaşlar Roblox'taki ismim de ne oluyor ya? Allah Allah. Roblox'taki ismimi de göstereceğim. Şimdi Rüzgar de iki, iki videoyu aynı anda şey yaptım. Burada ismimi gösterip geçeceğim zaten. He, internet diyor ya, pardon. Oldu evet. Rüzgar, şimdi ismimi göstereceğim arkadaşlar. Siz de benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ee, yani oynarım, kabul ederim falan.
Evet. Arkadaşlar gerçekten istediğiniz videolar varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, ne oluyor? Uprage. Hayır, istemem. Evet arkadaşlar, şimdi açılacak herhalde. Evet, ismim şurada. Bak bu. D büyük, O küçük, R büyük, U küçük, K büyük, G büyük, O büyük. Tabi birleşik bunlar. O büyük, K büyük, A büyük, L büyük, P büyük. Alttaki altta alt çizgi büyük harf E yaptım. Arkadaşlar yakında biraz daha videosunu getirdik. Biraz daha yeni videolar çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika, bu neymiş? Bak TikTok yazıyor ya burada. TikTok. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.